Hi everyone, welcome to Şakır Şakır İngilizce. Evet, bugün İngilizce ders anlatmayacağız. Bugün sizlere çok fayda göreceğiniz bir konuda konudan bahsetmek istiyorum. Ee, sınav üretimi, quiz üretimi nasıl yapılır? Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Örneğin bizler e, bu uzaktan eğitim sürecinde E B A platformunu kullanarak canlı dersler atıyoruz, harici dersler atıyoruz, dokümanlar paylaşıyoruz. Ancak sıra sınav yapmaya ya da bir quiz yapmaya gelince elimiz ayağımıza dolaşıyor. Burada bir takım eksiklikler gördüm ve arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan gelen bir sürü sorudan ben bunu algıladım. İnsanların çoğunun aklına E B A platformunu kullanmak gelmiyor. Oysa biz yabancı dil öğretmenleri her ünite sonunda bir quiz yapmayı, bir test yapmayı e, yüz yüze eğitimlerde alışkanlık haline getirdiğimiz için bu konu bizde biraz eksik kalıyor ve bu sebeple çeşitli arayış içerisine giriyoruz. E, tabii ki bu arayış içerisinde E B A'nın dışında bir platform olduğu zaman e, bir kanala üye olmanız, o çocukları kanalize etmeniz gerekiyor gibi organizasyon sıkıntıları hem ekonomik sıkıntılar oluşabiliyor. Yani biz çabuk ulaşılabilir olmasını hedefliyoruz. İki, bizim rahat kontrol etmemiz gerekenleri hedefliyoruz. Öğrencinin çabuk ulaşılabilir bir siteye veya yere gitmesini, yönlenmesini istiyoruz. Artı benim çok fazla aradığım bir özellik ise istatistiki değerlere de, sonuçlara da ulaşmam ve o çocukların, o gençlerin bu soruların cevaplarını kendi yaptıkları hataları da çok rahatlıkla ulaşıp inceleme fırsatları bulmaları gerekiyor. Yani elimizde e, bir takım sorular var. Bir, hangi site, neresi, nasıl ulaşırım? E B A diyorum ben, başka bir platform söylemek istemiyorum. Çünkü inceledim, araştırdım. Ee, bazı yerlerde bazı başka sıkıntılar e, çıktı. Bunu yaşamak istemiyoruz. İkincisi, ekonomik olsun istiyoruz. E, bazı yerler ücret ya da aylık işte üyelik ücreti ya da çocukların bir kitabı almasına yönelik bir takım kriterler getirmiş. Bunu da sağlıklı bulmuyorum. Çünkü ben herkese ulaşabilmeyi hedefliyorum. Sizler de e, o şekilde hedefliyorsunuz diye düşünüyorum. Peki gelelim E B A'da ben neler yapıyorum, nasıl yapıyorum? Bir soruyu nasıl oluşturuyorum? E, quiz haline getiriyorum. Gelin bakalım.
Şimdi E B A platformu üzerine bir geçelim, bakalım orada neler yapabileceğiz. Evet, kapımızı açtık bildiğimiz yerlerden. Şöyle hemen önce içerik üretimini ben size şöyle kısaca hatırlatayım. İçerikler üretebilirsiniz ee, çocuklarımıza e, çalışmak için, izlemesi için gönder- gönderebileceğiniz şeyler var. Burada e, E B A içerikleri var. Öncelikle onları göstereyim. E B A'nın içeriklerinden burada tüm soru tipleri değil, işte ne tür bir içerik istiyorsanız buradan sorabilirsiniz. Tüm okullar demiş. Hayır, biz örneğin ortaokul diyeceksek ortaokullara hangi sınıfla alakalı istiyorsak örneğin yedinci sınıf İngilizce olsun. yedinci sınıf İngilizce olsun diyelim. Bunlara yönelik içerikler görebiliyorsunuz. Örneğin izlemesini, tekrar izlemesini istediğiniz bireysel de gönderebilirsiniz. Grup halinde de bu gençlerimize gönderebilirsiniz. Ünite sınırlandırması yapabilirsiniz. Örneğin Wild Animals, sanırım birçoğumuzun şu anda işlemekte olduğu ünite gibi. Hayır, ben kendi içeriğimi oluşturacağım diyorsanız burada tüm okullar diyeyim, ben kendi içeriklerime döneyim. Örneğin Wild Animals'la ilgili ben şurada bir Morpa Campüs'ten Zoom üzerinden kendim açtım üyeliğim olduğu için. Oradan küçük bir konu anlatımı ve kelimelerle ilgili bir videoyu çektim, kestim ve düzgün bir şekilde bunu içerik olarak ekledim. Nasıl ekledim? Video olarak eklediysem nasıl eklemişim? Bir hatırlatalım. Burada karşımıza çıkacak içerikler, dosya, hayır ben video olarak ekleyip sonra da tabii link, bağlantı linki değil, dosya olarak ekledim. Buraya tıklarsanız sonrakine buraya sürükleyip bıraktığımızda ya da dosya olarak seçtiğimizde sonraki adımıyla konu, içerik vesaire, vesaire müfredat da içine işleyerek burayı sona erdirebiliyoruz. Bunu yapmayacağım şu anda. Sadece merakınızı gidermek için koydum. Artı şurada gördüğümüz içerikler, interaktif çalışmalar var. Yine çok değerli arkadaşlarımızın hazırlamış oldukları etkileşimli sunumlar var. Bunlar da sıkıştırılmış dosya halinde indirip sıkıştırılmış dosyayı etkileşimli dedikten sonra dosyayı buraya açıp sonra da yine müfredat ve e, bilgileri ve gerekirse küçük resim, hayır bunların hiçbirini eklemiyoruz. Müfredatı işleyip ve tamam diyoruz. Bu da bu şekilde karşımıza çıkmış oluyor. Bunları da o şekilde eklemiş oluyoruz. Kendi yine Cumhuriyet Bayramı'nda koyduğum bir e, video var. Orayı kendim hazırladım ve buraya ekledim. Çocukların bayramını kutladık. Yine kelime listeleri Word belgesini eklemişiz. İçerikler bölümünden burada da Son açıklamamız olsun içerikler bölümünde. Dosya, doküman işleyip buradan dosya ve dokümanları sonraki dedikten sonra ister sürükleyip bırakıp ister dosya seçleyip masa üzerinizden seçip yükleme şansınız. Daha sonra da bunları ister listenize ekleyin, ister ben genellikle listeye ekleme yöntemini kullanıyorum. Çünkü her e, listede bir çalışma sayfamın ismi var e, ya da çalışmalarımın ismi var. Buna göre düzenleme yapmış oluyorum ve ondan sonra çalışma gönder şeklinde e, tüm sınıflara aynı anda aynı grupta gönderebiliyorum. Gelelim sınav ve soru üretme şekline. Sınav ve soru üretirken e, sorular kısmına geliyoruz. E, sınavlara şöyle bakalım. Oluşturmuş olduğum sınavları göstermiş olayım. E, hazır sınavlarım var. Burada benim yaptığım. Bir tanesi şu anda süresini uzattığım için görünmüyor, biyografi ünitesi. E, sınav oluştur diyerek de oluşturabiliriz. Eğer ben tek tek birazdan anlatacağınız bana zor geldi diyecekseniz eğer E B A sınavlarını tıkladığımızda istediğimiz kategoride burada ortaokul, ilkokul, lise gibi seçeneklerimizi, sınıf seçeneklerimizi işledikten sonra karşımıza örneğin ben yedinci sınıflar İngilizce ortaokul diye seçtiğimde karşıma bir sürü seçenek geldi. Örneğin Biographies, beceri temelli test. Mesela ben bunu son testimde kullanmıştım. Bir tıklayalım bakalım. İncele diyoruz. Soruları inceliyoruz. Karşımıza cevap anahtarıyla birlikte sorular geliyor. Kontrol etmek için açık cevapları bakabilirsiniz. Buradan ilerleyerek tüm soruları görebilirsiniz. Eğer sizin için uygunsa bu sınavı listeye ekleyebilir, çalışma olarak gönderebilirsiniz. Daha sonra da rapor alıp yazdırıp çıktı alıp analizini de yaptığı için çok rahatlıkla kontrolü sağlayabilirsiniz. Sağlıklı bir sınav olabilir. Ama eğer diyorsanız ki hayır ben bunları beğenmedim, kendi sınavımı kendim oluştururum. Benim hazırladığım şekilde de sınavlarınızı oluşturabilirsiniz. Örneğin sports ünitesindeki sınavımıza şöyle bir göz atalım. Neler yapmışız? Farklı iki yöntemde hazırladım ben sınavları. Şu şekilde örneğin ne yapmışız? yirmi soruluk test sorusu hazırlamışız ve buradan da öğrencilerimizin ne kadar ne yaptığını görmüşüz. Gelelim, geri dönelim. Sınav oluştur kısmına. Baştan kendime has, münhasır sınav oluşturmak istiyorum, istiyorum diyelim.
Hiçbir yerde olmasın ya da e, A çalışma kağıdını gördüm, B P D F'sini indirdim, C kitabından baktım ama benim içime sinmedi diyorsunuz. O zaman e, soru ekleyerek, soru oluşturarak yapabilirsiniz. Tek tek soru oluşturacağız. Örneğin soru ekle dedik. Buradan hazır öncekilerden seçebilirim. Kendi yüklediklerim var. Buradan artılara basarak bu sorulardan örneğin daha önce ben eklediklerimden sırayla şöyle rastgele yapıyorum şu anda size. beş tane soru oluşturdum diyelim. Bu şekilde kontrolümü yapıyorum. Cevap anahtarları da var. Ondan sonra eğer istersem ilave edebiliyorum. Soru oluşturabiliyorum. Soru koduyla vesaireyle dedikten sonra eğer e, tamamsa benim işim başlığımı ekliyorum. Kategorimi belirtip sınıf düzeyimi seçip ve e, tipini de seçip kaydet deyip çıkabiliyorum. Böylece bir soru oluşmuş oluyor. Bunun dışında soru ekleme kısmına sorular kısmından gelebiliriz. Tek tek yeniden ben soru oluşturacağım diyelim. E, soru oluşturma kısmında şurada gördüğünüz gibi tek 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 oluşturulmuş. İki farklı şekilde yine oluşturulabiliyor. Bakalım karşımıza çıkacak kısma. Çoktan seçmeli mi istiyorsun? Eşleştirmeli mi istiyorsun? Açık uçlu mu istiyorsun diye sormuş. Biz genellikle çoktan seçmeliyi tercih ediyoruz. Tıkladığımda yine karşıma iki seçenek çıkıyor. Bu iki seçenekten standart derseniz elinizle tek tek yazmanız, küçük resmi eklemeniz, cevap anahtarlarını tek tek işlemeniz ve müfredatı vesaire tek tek tekrar işlemeniz gerekir. Bu biraz uzun bir yol diyeyim. Emek sarf etmek gerekiyor biraz daha fazla sağdaki fotoğraflar kısmının dışında. Böyle de hazırladım ben. Tek tek sadece kendime has olanları da hazırladım. Ya da fotoğraf ekle diyerek devam edebilirsiniz. Şimdi fotoğraf ekle deyip devam ettiğiniz zaman size yine dosya seç diyecek. Ben örnek vereyim öncelikle. Şöyle daha önceden seçtiğim sorulardan örneğin açtım bir soru. Daha önce oluşturmuştum bunu. Yani masa üzerimde vardı. Bunun hazır burada var. Cevap anahtarını da okuyup burada kendiniz rastgele atıyorum şu anda. B, A, C hangisi ise sonraki deyip devam etmeniz gerekiyor. Sonraki dediğimizde e, ne yapıyoruz? Okul türünü buraya karıştırmadık bile diyelim. Ama bizden istedi. Ortaokul dedik. Şu anda tamamen örnek yapıyorum. Kaydetmeyeceğim çünkü. yedi dedik. İngilizce diyelim.
Ünitemizi seçtik. Sports diyelim ve karşımıza gelen kazanımlardan birini okuyup uygun olanı ya da birden fazlaysa işaretliyoruz. Sonra kategorisini seçiyoruz. Kolay, orta, zor, orta diyelim ve bunu kaydet dediğim an bu soru benim için e, bu havuzuma düşecek. Şöyle diyelim. Bu soruları bu şekilde oluşturdum ben. Bir başka yöntem. Ha, peki oraya gelmeden önce bunu nasıl yaptım? Bu soruyu oraya nasıl oluşturup çıkardım? Onu göstereyim ben size. Örneğin bir e, beğendiğim elimde zkitap, ekitap var diyelim. Bunlardan bir tanesini seçtiğimizi varsayalım ve oradan bir soru seçelim diyelim. Örneğin şöyle bir elimizde zkitabın birisini seçtik. Peki ne yapacağım ben bu burada? Örneğin şu soruyu çok beğendim diyelim. Koymak istiyorum. Animals ünitesinden soru hazırlayacağım. Bu sayfaya ben e, Paint kullanarak print screen yapıyorum. Klavyemden print screen yaptım. Sayfamın e, resmini aldım. Hemen gösterelim. Sonra kalkıp Paint dosyamı açıyorum. Paint dosyamı açtığımda yapıştır diyorum. Yapıştırdım ve bunu şöyle diğer çok düzgün ayarlamanız gerekiyor bu kısmı. Örneğin bu şekle getirdim. Bir tane örnek yapmış olalım size. Buraya kadar da getirdim. Tamamdır. Bu dosyayı farklı kaydet diyorum. Masaüstü diyeceğim. Wild test diyeyim, bir tane bir diyeyim. Örneğin masa üzerime kaydettim. Buradan ne yapacağım? Duralım, tekrar E B A'ya gelelim. E B A sayfamıza tekrar geldik. Çoktan seçmeli dedik. Fotoğraflar ekle dedik. Sonraki dedik. Dosya seç dedik. Ve açılan pencerede, önümüze gelen pencereden az önce masa üzerine atmış olduğum Wild Animals'la ilgili dosyamı, resmimi bulup aç diyorum. Buraya bakın, pat geldi.
Soruya baktık. Oku, paragrafı okuyun diyor. Yine istediğim türde benim bir soru tarzı oldu. Which one expressed the eating habits of kangaroos demiş. Burada da diyelim ki A ise, atıyorum şu anda okumayacağım. Ee, buraya da tekrar büyük harfle ve ben kalınlaştırayım bunu. Kalın harfli olsun. Bu şekilde A şıkkı dedim. Sonraki diyoruz. O zaman bize yine soruyor. Biraz daha işimiz kolay olacak. Ortaokul dedik, bulduk. Yedinci sınıf dedik. İngilizce dedik. Ünitemize Wild Animals dedik. Kazanımlar çıkıyor. Kazanımlarımız da burada ne gerekiyorsa bize bu şekilde understand name of the, tamam, karakteristik dedik. Sonraki dedik. Kategori, kategori istedi bizden. Orta zorlukta dedim ve kaydet diyorum. Örnek olarak kaydedelim. Bakalım buraya sorum anında düştü. Okey. Şimdi gelelim bu seçtiklerim arasında böyle tek tek sorularımız düşüyor. Bu kolay bir yöntem. Şöyle tekrar incelediğimizde kolay bir yöntem. Çünkü hazır fotoğraf halinde geliyor ve benim tek tek cevapları, yani şu şıkları yazmam gerekmiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra kapatıyorum. Tekrar geri geliyorum. Şimdi sorularımı oluşturacağım. Bir sınav oluşturacağım. Buradan rastgele seçiyorum. Artılarla seçtim. Diyelim ki sırada ne varsa ben üç üniteyi, dört üniteyi tamamladıktan sonra karışık bir sınav yapacağım diyelim. Bunların hepsinin seçimini yaptım. Ben bu arada bazı soruları bu yöntemle, bazılarını da elimle yazdığımı söylemiştim. Ve sınav oluştur diyor aşağıda artık. on yedi soru seçildi. Peki yirmi yapalım bunu. on sekiz, on dokuz, yirmi. Yaptım mı? Sınav oluştur tuşuna bastım. Sonra karşımıza ne çıkıyormuş bakalım. Bunları tek tek inceliyorum. Şıkları da karşıma gelmiş, ne güzel. İnceledim. Bir sıkıntı görmedim. Bakın bunda bazıları elle yazılmış belli, bazıları da fotoğraf halinde. Onları da çok rahat ben artık ayırt edebiliyorum. Sonra sonraki dedik, kontrol ettik. Bir başlık atıyoruz. Birden dörde kadar ünitelerin quiz'i diyelim. Bir kategorilendirme yapacağım. Bakacaksınız orta kolay sorular var. Ben seçerken de orta, kolay ve zor sorulardan seçiyorum. Yani iki kolay, iki zor soru varsa gerisi orta halli oluyor. Sınıflarınızın düzeyine göre seçin. Yedinci sınıf dedim. Ünite testi, konu testi, alt konu testi, alt konu testleri olmuş olsun. Kaydet dedim. Kaydet dediğim an bakınız kayıtlı yeri nereye gidecek? Sorularım, sınavlarım kısmına gidecek artık. Bakın sınavlarım kısmına geldi. Kontrol etmek için bir kez daha inceleyelim, tıklayalım. Evet, sorumuz hazır. Dilersek burada ünitemizin adını düzenleyip değiştirebiliyoruz. Dilersek soruları örneğin düzenle dedik. Sorunun birini son anda fark ettik ki yanlış bir cevapanahtarı olmuş. Yayınlamadan önce, öğrenciyle paylaşmadan önce düzeltirseniz böyle bir imkan veriyor. Ama yayınlandıktan sonra iyi kontrol edilmeden gönderildikten sonra da böyle bir imkan tanımıyor bize maalesef. O nedenle çok dikkatlice inceledik. Ve bunu buradan tıklayarak paylaş diyorsunuz, yazdır diyorsunuz vesaire diyorsunuz. Peki ben şunu şu anda sileyim çünkü bunu kullanmayacağım. Gelelim şu raporlamalar kısmında, örneğin çalışma raporlarında ben bu öğrencilerimi yaptığım, örneğin burada bir ikinci quiz yapmışız sport ünitesiyle ilgili. Burada sonuçları görebiliyorum, raporlarını alabiliyorum. Buraya tıkladığımda katılan kişi oranı hepsi var. Ee, analizlerini sınav analizi demiş. Bakınız sınav analizlerini de bu şekilde görme şansımız var. Sınav sonuçlarını öğrencilerin tek tek cevapanahtarlarını görme şansımız var. E, burası uzun süreceği için evet. Kaçıncı soruda bakın kaçıncı soruyu kaç kişi yapmış. Birinci soruyu doğru cevap sayısı, yanlış cevap sayısı, boş sayısı ve performans düzeyi birinci sorunun, ikinci sorunun gibi burada görebilirsiniz. Ee, ve çocuklarımızı da diri tuttuğu için e, öğrencilerimizin bakın çok güzel başarıları var uzaktan eğitimde ve bu sorular kolay sorular değildi, e, itiraf edeyim. Orta ve e, derece ve daha üstüydü. Üstelik e, dediğim gibi bu çocuklarda da büyük bir merak uyandırdı. Disiplin, öz e, disiplin oluşturdu.
Evet, bu platformu, bize tanınmış olan E B A platformunu doğru kullandığımızda başka da hiçbir araç gerece ihtiyacımız olduğunu ben düşünmüyorum. Ee, sizler de kullanabilirsiniz. Tabii ki birazcık emek gerekiyor her işte olduğu gibi ama diğer bir kanaldan ya da bir başka me- mecradan da quiz yapıyor olsanız bir takım efor sarf edeceksiniz en azından ya da başka problemler yaşayacaksınız. Ben burada en azından efor sarf ediyorum ama hiçbir problem yaşamıyorum. Çünkü çocuklarımızın zaten hali hazırda kullanmakta oldukları platform, velilerimizin haberdar olduğu bir platform ve e, kontrol altında tutabileceğimiz bir platform. Evet, bu kadar açıklama bence yeterli olacaktır. Ee, eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. E, abone olmadıysanız abone olabilirsiniz kanalıma ve varsa bu konuyla ilgili aşağıya linke e, sorularınızı yöneltebilirsiniz, cümlelerinizi yazabilirsiniz, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. E, birlikte daha çok fayda sağlayacağımıza inanıyorum. Onlara da cevap vermeye çalışacağım. Keep yourself, keep safe. Goodbye.